Sayın seyirciler, BALIKESİRSPOR ikinci Lig Kırmızı Grup'ta önümüzdeki pazar günü oynayacağı ikinci yarı ilk maçı Ofspor karşılaşması öncesinde Atatürk Stadı'nda Bölgesel Amatör Lig Bal temsilcisi Ayvalık Gücü Belediyespor'la karşılaştı. Pazar günü kendi sahasında ikinci yarının ilk maçında Ofspor'u konuk edecek Balkesler bu maçın provasını bir anlamda Ayvalık Belediyespor karşısında yaptılar. BALIKESİRSPOR Kulüp Başkanı Tuna Aktürk, Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç ve diğer yöneticilerin de bir grup taraftarla birlikte izlediği karşılaşmayı İlker Meral, Ahmet Ayaz, Ömer Aslan Tekin hakem üçlüsü yönetti. BALIKESİRSPOR maçı Ertuğrul Taner, Emre Bayraktarbaşı, Murat Selçuk Aytekin, Fatih Oğuz, Ali Yunus, Serkan on bir ile başladı. Bal Ligi'nde lider durumda bulunan Ayvalık Gücü Belediyespor karşısında oynadıkları futbolla dikkat çeken Kırmızı Beyazlılar, tribünde bulunan bir grup taraftar tarafından sık sık alkışlandı. Görüntülerini izlediğiniz maçın ilk yarısını Ali Öztürk'ün iki golüyle iki sıfır önde kapatan BALIKESİRSPOR, ikinci yarıda da olumlu futbolunu sürdürdü. Her iki takım da ortaya koyduğu zevkli ve çekişmeli mücadele izleyenleri memnun etti. İkinci yarıda BALIKESİRSPOR eline geçirdiği fırsatları değerlendiremezken rakip Ayvalık Gücü Belediyespor tek gol buldu ve maçtan BALIKESİRSPOR iki bir galip ayrıldı. Karşılaşma sonrası K R T Spor'dan Hakan Küçükakman, BALIKESİRSPOR Teknik Direktörü Mesut Dilsöz'le görüştü.
Lig maçından önce e, biraz yorgunluğumuz da var da en azından son eksiklerimizi görelim dedik. E, iyi oldu bizim için. Sonuç önem vermiyoruz sonuca. Bazı yerlerde sıkıntılarımız var. Yorgunluğumuz da var. Yarından itibaren tempoyu düşüreceğiz. E, daha diri bir şekilde çıkacağız. Ama bu yorgunluğumuzun nedeni yaptığımız antrenmanlar da pek değil yani. Aşağıdaki sahamız da çok ağır. Bu stadı da görüyorsunuz yani. Düşer. O Antalya'da yaptığımız şeyler, sahalar müthiş. Halı saha gibi tık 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 tık. Çocuklar çok çok. Ya kaç günden beri de yağmur yağmıyor. Yani çok sıkıntılıyız bu konuda ama tabii mecburuz, yapacak başka bir şeyimiz yok. Başka bir oynama durumumuz yok yani. Biraz daha dinlendireceğiz takımımızı. Eksiklerimizi gidereceğiz yarın öbür gün. İnşallah on maçına daha iyi bir şekilde çıkacağız.